Basın ve ifade özgürlüğü demokrasinin olmazsa olmaz şartıdır. AKP iktidarında bu özgürlükler evrensel standartlara ulaştırılacaktır. Basın üzerindeki her türlü siyasi ve ekonomik baskılar kaldırılacaktır. Gazeteciler yazdıkları yazılar nedeniyle cezalandırılmayacak, eleştiri ve haber yapma hakkı korunacaktır. Kim söyledi bunu? AKP. Ne zaman? Kurulurken söyledi. Başka? 2002'de iktidara gelirken söyledi. Yani basın özgürlüğü konusunda AKP'nin vaatleri bunlar. Peki yıllar içerisinde ne oldu? Baskı ve baskının şiddeti giderek arttı ve ne yazık ki söylediklerinden, konuştuklarından dolayı, eleştirilerinden dolayı medya mensupları hapishaneyi, Silivri'yi boylamaya başladılar. Geçtiğimiz aylarda Fatih Altaylı, Türkiye'nin saygın gazetecisi, seveni vardır, sevmeyeni vardır, eleştireni vardır ama herkesin takdir ettiği, dikkatle izlediği ve takip ettiği bir gazetecidir. Önemli şeyler söyledi. Aslında konuşmanın bütününe baktığınızda diyor ki, Türk halkı sandığı sever ve gücün kendisinde olmasını ister. Babasını seçse, oraya koysa, babasını değiştirme ihtimalini elinde tutmak ister. Bunu Sayın Altaylı söylüyor. Yine devamında şunları söylüyor. Bu halk her şeyden vazgeçebilir ya da vazgeçmiş gibi görünür ama seçme hakkının elinden alınmasından ve kaderini kimin belirleyeceğini belirleme hakkını sonsuza kadar elinden alınmasından hoşlanmaz. Yani açıkça burada Fatih Altaylı demokrasiye, sandığa vurgu yapıyor. Ardından Sayın Erdoğan'la ilgili yönelttiği bazı eleştiriler var. Ve bu eleştirileri yöneltirken de tarihe atıflar yapıyor. Ama konuşmanın bütününde demokrasiye, sandığa ve seçme hakkına, milletin demokratik hakkına büyük bir atıf var. Peki ne oldu? Ardından kimileri bu konuşmayı kesti, eğdi, büktü ve dedi ki burada alenen Erdoğan'a bir tehdit var. Ve Erdoğan'a bir fiili saldırı var. Allah Allah. Bir sözle, bir değerlendirmeyle ki özünde demokrasiye atıf yapılmış, vurgu yapılmış bir değerlendirmeyle nasıl oluyor da Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanı'na bir fiili saldırı oluyor? Türkiye'de Türk hukuk düzeninde oluyor. Ne oldu? Götürdüler Sayın Altaylı'nın bu konuşmasını kestiler, eğdiler, büktüler ve dediler ki Bu açıkça Sayın Erdoğan'a yönelik bir fiili saldırıdır. Yani 310'a 2. Nedir bu? 310'a 2, Sayın Cumhurbaşkanı'na bizatihi yapılan fiili saldırıların karşılığını hükmeden bir kanun maddesi. Ortada açık bir hedef yok. Ortada bir fiili saldırı yok. Ve ortada direkt hedef gösterilmiş bir Sayın Cumhurbaşkanı yok. Sandık var, demokrasi var, milletin seçme ve seçilme hakkı, milletin bu seçme iradesine sahip çıkma kudreti ve hakkı, bunlara atıf yapılıyor ve tarihten örnekler veriliyor. Bütün bunlar kesildi, eğildi, büküldü ve Sayın Altaylı'nın yapmış olduğu bu değerlendirme götürüldü, 310'a 2'ye sokuldu. Nedir bu? Cumhurbaşkanı'na fiili saldırı. Sayın Altaylı aylardır cezaevinde ve geçtiğimiz günlerde kendisiyle ilgili karar verildi. Dendi ki burada Cumhurbaşkanı'na fiili bir saldırı vardır. Cezası 5 yıldır. Ama bu 5 yılı biz 50 aya indirelim. Yani 4 yıl 2 ay verelim. Bir kısmını da yatmıştır. Bundan sonra da yatmaya devam etsin. Nerede yatmaya devam etsin? Silivri zindanında yatmaya devam etsin. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı'na fiili bir saldırı yapmıştır kendisi. Ortada saldırı falan yok. Niye bırakmıyorsunuz? Niye yargılamasına dışarıdan devam etmiyorsunuz? Hayır. Silivri zindanında tutacağız. Peki 310'a 2'ye sokmanız zaten hukuki olarak büyük bir hata. Adli kontrolle niye çıkartmıyorsunuz? Bırakın. Hayır. Adli kontrolle biz kendisini kontrol edemeyiz. Zinhar kaçar falan. Onun için biz içeride tutmaya devam edelim. Peki istinaf? İstinafa göndeririz. Bugün istinaf mahkemesi bu kararı onaylasa, ki onaylamama ihtimali çok yüksek eğer bu ülkede gerçek bir adalet mekanizması varsa, istinaftan bunun geri dönmesi lazım. Velev ki onayladı diyelim, Sayın Altaylı bugün itibariyle çıkıp bir açık cezaevinde geri kalan cezasını çekmesi gerekiyor. Ama istinafın ne zaman karar vereceği, kaç ay sonra bu kararı gözden geçireceği ve bu kararın ne olacağı muamma. Açık söyleyeyim, bu aslında Türk demokrasi tarihine, Türk hukuk tarihine, Türk basın tarihine, Türk özgürlükler tarihine ibretle yazılacak bir vakadır, bir örnektir. Yapmayın. İnsanların üzerine bir korku imparatorluğunu karabasan gibi çökertmeyin. İçinde bulunduğunuz korkuları yenebilmek için etrafa korku salmaktan vazgeçin. Elinize geçirdiğiniz yargı gücünü Siyaseti dizayn etmek için, medyayı dizayn etmek için, muhalefeti dizayn etmek için, kendinize bir kontrol alanı oluşturmak için kullanmayın. Bugün bundan muhalifleriniz ızdırap çekebilir, acı duyabilir. Yarın bir başkası. Yapmayın. Bu ülkeye kötülük ediyorsunuz. Bu ülkenin insanlarına, bu ülkenin çilekeş yurttaşlarına kötülük ediyorsunuz. Böyle bir hukuk mekanizması, siyasetin üzerine karabasan gibi çöktüğü bir yargı düzeni ya da Sayın Erdoğan'ın ifadesiyle yargı devleti ya da yargı ülkesi hiçbirimiz için güzellik, huzur, refah ve güven getirmeyecektir. Bırakın hukuk olması gerektiği gibi çalışsın. Bırakın yargı mekanizması bağımsız çalışsın ve bu ülkede insan hakları, özgürlükler, demokrasinin kurum ve kuralları ve hukukun üstünlüğü olması gerektiği gibi çalışsın ve bu ülkenin insanları huzur, refah ve güven içerisinde yaşasın. Yargıyı bu şekilde kullanmaya devam ederseniz, yargı bu şekilde çalışmaya devam ederse bu ülkede ne demokrasi güçlenir, ne bu ülkede ekonomi güçlenir, ne bu güzel ülkede huzur, kardeşlik, dostluk, barış, refah ve güven tesis edilir. Bir kere daha söylüyorum. İktidar cenahına samimi olarak sesleniyorum Allah aşkına. Hukukun üzerine çökerttiğiniz, bu karabasan gibi çökerttiğiniz gölgeyi kaldırın ve bu ülkede gerçek bir demokrasi ve hukuk düzeni olsun. Tekrar buradan Fatih Altaylı'ya geçmiş olsun diyorum ve bir an önce adaletin tecellisini ve kendisinin de özgürlüğüne kavuşmasını temenni ediyorum.